Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde Oruç'un Eleni'ye yaptığı büyük haksızlık hem Koçeri hem de Fırtına ailelerini birbirine düşürüyor. Esme'nin DNA testi kararı olayları derinden sarsarken Adil'in "Eleni bizim kızımız mı" sorusu bölümün en büyük kırılma anı oluyor. Şerif'in baskıları artarken Esme gerçeği ortaya çıkarmak için daha cesur adımlar atıyor. Eleni annesiyle yüzleşmenin şokunu yaşarken Adil'le aralarındaki bağ giderek güçleniyor. 7. bölümde aile sırları su yüzüne çıkıyor ve Karadeniz'in fırtınalı havası dizideki gerilimi zirveye taşıyor. Böyle analizlerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.